Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft video sunucumu güçlendireceğim. Multicraft. Davet kodumu arkadaşlar size gösteriyorum. Hemen 2 dakika videonuzu böleceğim. Videoyu 2 dakika durdurun ve hemen aşağıdan abone butonuna basın. Bildirimleri açın. Anında haberdar olacaksınız. Hadi başlayalım. Sunucumda bir kişi var. O da ben. Evet, ne bakıyorsunuz? Arkadaşımla çekecektim videoyu ama arkadaşımla ses gelmiyordu. Evet, neden ben burada doğdum? Madenimiz şurada. Madene mi insem arkadaşlar, ama inmeye ne gerek var? Arkadaşlar bakın yorumları. Aha, ara noktam. Arkadaşlar bakın gizli yerimi göstereceğim. Sakın söylemeyin. Bakın şuralara bir yere sandık koydum bakın. Şu blok var ya. Şunun arkasında sandık var işte, o bloğun arkasında. İnşallah bulamazlar. Sunucuma giren kişiler falan. Arkadaşlar. Acaba. Aa, dağın içinde kum var. Evet, çok garip. Arkadaşlar hemen helikopter, heliko. Another party. Du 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 du. Hani bas. Bakın bu arada arkadaşlar hemen yumurtalama noktası. Bakın şimdi uçma kipini kapatıyorum. Allah yanına yanına bana break Anahane Arkadaşlar bu arada bakın burası bu yumurtası. Evet arkadaşlar burası kankamın odasıydı ama artık değil. Burayı ben kendi odamla birleştirmeyi düşünüyorum. Ve burayı da hiç sevmedim. O yüzden kendi odamla birleştireceğim. Hadi bakalım. Selam. Burası da birleşsin. Tamam, bakın burası birleşsin şöyle. Arkadaşlar buradaki meşaleleri falan kıracağım. Meşale olmayacak çünkü burada. Artık meşale istemiyorum oralarda. Allah'ım. Akşamları çok karanlık olacak derseniz karanlık olmaz ya arkadaşlar. Şuraları da koyacağım çünkü meşale. Tamam. Arkadaşlar bakın burası kankamın odası işte. Baya böyle atlayayım aşağı. Sing yani. Oğlum ben arkaya atlarsam ölmem ki zaten. Çıkıt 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 çıkıt.
Arkadaşlar sunucumu güçlendirmedim. Neden biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar sunucumda da <gasps> ya daha evime gidip var ya kanka. Sunucumu bozuyorsun. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var. İkide bir gelip benim sunucumu buluyor. Geliyor benim her yere slime koyuyor arkadaşlar ya. Şuna bakın, her yere slime koymuş. Allah'tan odaların içine koyamamış. Var ya kanka. Var ya kanka. Beni öldüreceksin ya. Beni en sonunda öldüreceksin. İnşallah bu evin içine koymamıştır. O evin içine koyduysan yemin ediyorum şimdi ararım. Öldürürüm. Arkadaşlar buralarda yok. Dayı maden arkadaşlar. İnşallah sunucumda daha slime bulmam. Bugünlük yok sorun ya da. Bakın sizin için buraya bir tane köprü yapayım mı? Hadi bakayım, sizi sevdiğim için buraya köprü yapacağım. Evet, ne bakıyorsunuz köprü? Arkadaşlar bugün kumlu ölmüştü. Biliyor musunuz? Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Arkadaşlar bu arada bu sunucuyu yaparken çok uğraşıyoruz. Bu arada bir tane abone alırız. Hep bu sunucuyu ben aslında yapmayacaktım. Siz arkadaşlar YouTube sizin video çekmek için yapmak zorundaydım. Size video gelmesi için. O yüzden yani. Hem de ben eğleniyorum yani. Hem de sizin için iyi oluyor. Evet, güzel olduk ha. Evet arkadaşlar, son yapı eserim. Hadi video bitsin. Ben de şurada biraz yüzeyim bari. 15-14 dakika. İyi arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadar.